İyi akşamlar. Haberin kanalı A Haber ekranlarından canlı yayınlanan Deşifre programından merhaba. Deşifre Özel'le karşınızdayız. Bu akşam dünya siyasetine yön veren, yeni bir dünya dizayn ederken kimi ülkeleri batıran, kimilerini de zirveye taşıyan gizli güçleri konuşacağız. Kısa süre önce Bilderberg toplantısı yapıldı. Ayrıca CFR adlı gizli örgüt Türkiye hakkında önemli bir rapor yayınladı. Yani siz farkında bile olmadan birileri sizin ve çocuklarınızın geleceği hakkında planlar yapıyor. Peki kim bu adamlar? Amaçları ne? Nasıl bir dünya dizayn etmek istiyorlar? Bu yeni dünya düzeninde Türkiye'nin yeri ne olacak? Tüm bunları konunun ender uzmanlarından biri olan Doçent Doktor Ramazan Kaan Kurt'la birazdan konuşacağız. Ama önce konuyla ilgili bandımızı izleyelim.
Illuminati örgütü kimilerine göre uydurulmuş bir komplo teorisi, kimilerine göre de dünyayı onlar yönetiyor. Peki nedir Illuminati? Dünyayı nasıl yönetiyor? Nerede ve nasıl ortaya çıktı? Tüm bu sorulardan yola çıkan Deşifre, sizi gizli örgüt Illuminati'nin karanlık dehlizlerinde kısa bir yolculuğa çıkarıyor. İşte dünyayı yönettiği iddia edilen gizli örgüt Illuminati örgütünün gerçek yüzü. Tapınak şövalyeleri, mason biraderler ve Illuminati şebekesinin fikriyatlarını, tören biçimlerini, beyin yıkama metotlarını ve simgelerini bağımsız bir bakış açısıyla inceleyenler bunların hepsinin de aynı kaynaktan beslendiklerini ve aynı amaca hizmet ettikleri üzerinde ittifak ediyorlar. Illuminati'nin ilkelerinden en önemlisi kaostan kaynaklanan düzen. Illuminati kendi düzenini oluşturmak için dünyada sürekli kaos ortamı yaratıyor. Kurulduğu tarihten itibaren Illuminati şebekesinin temel amacı bütün dünyayı tek merkezden yönetebilmek için eli her tarafa uzanabilen bir ağ oluşturmaktı. Fakat bunun gerçekleşmesi için birbirleriyle irtibatlı bir takım alt mekanizmaların oluşturulmasına ihtiyaç vardı. İşte bundan dolayı bir yuvarlak masa teorisi geliştirildi. Bu teoriye göre şekillendirilecek organlar üstlendikleri görevlere göre kendi aralarında bir irtibat ağı kuracak, bilgi alışverişinde bulunacak ve dünya ülkelerini yönlendirecek politikalar geliştireceklerdi. Yuvarlak masa organlarının elemanları kendi ülkelerinde etkili kişiler olacaktı. Yuvarlak masa teorisi ilk olarak 1877'de John Rockefeller, Cecil Rhodes, John P. Morgan, Andrew Carnegie ve Mayer Rothschild'den oluşan beşli tarafından ortaya atılmıştı. Bunların hepsi de Illuminati şebekesinin üyeleriydi ve üçü yani Rockefeller, Morgan ve Rothschild Yahudi kökenliydi. Yuvarlak masa organlarının yönetiminde Rothschild ve Rockefeller aileleri her zaman söz sahibi oldu. Bu ailelerin her ikisi de Yahudi azınlığa mensuptular.
Rothschild ailesi Avrupa'daki, Rockefeller ailesi ise Amerika'daki Yahudi azınlığın ileri gelenlerindendi. İşte yuvarlak masa teorisine göre şekillenen Illuminati örgütünün alt birimleri. Dış İlişkiler Komitesi CFR, Illuminati'nin en önemli organlarından biridir ve yuvarlak masa teorisine göre şekillendirilmiş organizasyonların da en eskilerindendir. Geçmişte ve bugün tanınmış birçok ünlü siyasi ismin CFR komitesine üye olduğu bilinmektedir. Gizli Dünya Devleti'nin ismi en çok duyulan organlarından biri de Bilderberg'tir. Bilderberg, Illuminati şebekesinin emellerini gerçekleştirmek amacıyla geliştirdiği yuvarlak masa teorisine göre ortaya çıkarılmış bir oluşumdur. Yuvarlak masa teorisine göre şekillenen örgütlerden biri de Trilateral Komisyon'dur. Bu komisyon 1973'te her ikisi de Yahudi olan David Rockefeller ve Zbigniew Brzezinski tarafından kurulmuş gizli bir örgüttür. Bu iki kişi aynı zamanda CFR üyesidir. Bu örgütün ortaya çıkmasında Bilderberg grubunun çalışmalarının önemli rolü olmuştur. Üyeleri arasında Amerikalı istihbarat örgütleri ve NATO'nun gizli özel savaş örgütleri bulunmaktadır. İddialara göre Amerikan başkanlarının ve Avrupa, Amerika ve Japonya'daki yönetici kadroların çoğu da Trilateral Komisyonu üyesidir. Bugünkü gizli dünya devletinin önemli karanlık örgütlerinden biri de Kafatası ve Kemikler Cemiyeti SBS'dir. Temelinin 1832'de Amerika'da atıldığı tahmin edilmektedir. Illuminati örgütü bugün dünyada kendi öğretisini yayabilmek için başta Scientology olmak üzere Jim Jones, Solara, Kızıl Çember, Real Yanlar gibi çok sayıda New Age tarikatını yönetiyor ya da finanse ediyor. Semavi dinlere savaş açan bu sapkın tarikatlar yeni bir dünya düzeni kurmak hedefinde olan Illuminati örgütüne hizmet ediyor. Illuminati örgütünün en büyük silahlarından biri kitle iletişim araçları. Dünya toplumları üzerinde en büyük propagandayı bu araçlar sayesinde yürütüyor. Bugün sinemadan reklamlara, çizgi filmlerden müzik sektörüne birçok alanda masonik ritüeller ya da amblemler kullanılıyor. Illuminati örgütünün en çok bilinen simgesi ise bir piramidin tepesinde yer alan göz. Işık noktası adını verdikleri tepe noktasında mason ilahı Lucifer yani şeytanın gözü bulunuyor. Ve hemen arkasında en üst yönetim meclisinde Illuminati yer alıyor. Piramitte de görüldüğü gibi 3 kategori söz konusu. Birinci kategoride hiç görünmeyenler, gizli olanlar. İkinci kategoride ucu görünen ancak büyük kısmı gizli olanlar. Üçüncü kategoride ise halkın içine giren ve yukarının emirlerini uygulayan saçaklar yer alıyor.
Bugün dünya büyük bir ekonomik ve siyasi krizin içine doğru hızla sürükleniyor. Avrupa Birliği ekonomik kriz yüzünden dağılmanın eşiğinde. Amerika ise tarihinin en büyük ikinci ekonomik kriziyle boğuşuyor. Orta Doğu, Arap Baharı rüzgarlarıyla yeniden şekillendiriliyor. Tüm bu konjonktürel çalkantılar akıllara ister istemez Illuminati ve üst yapılanması olduğu iddia edilen Tavistock örgütünü getiriyor. Acaba kaostan düzen yaratmak prensibiyle hareket eden Illuminati tıpkı 1. ve 2. Dünya Savaşlarında olduğu gibi 3. Dünya Savaşı'nın zeminini mi hazırlıyor?
Efendim bu akşam Deşifre'de çok sıra dışı bir konu ve konukla karşınızdayız. Konuşacağımız konu dünya siyasetine yön veren uluslararası gizli güçler. Konuğumuzsa konunun ender uzmanlarından birisi Doktor Ramazan Kaan Kurtoğlu, İstanbul Aydın Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Hocam aslında sizi bilenler, tanıyanlar iyi tanıyor. Ben sizi kitaplarınızdan bir kere tanıyorum. Kitaplarınızı keyifle, zevkle okudum. Çok değerli bilgiler var içinde. Çok kısa bahsedeyim girişte hemen. Türk ekonomisini anlattığınız 1838'den 2010 yılına Türk ekonomisinin çok ayrıntılı analizleri var burada.